Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz demek yalan desem yalan olur. Evet arkadaşlar, YouTube'a başladım. Evet arkadaşlar, kulübümüz kulübüm kulüp kurdum kendim için. Kulübe gelmeyi unutmayın. Bakın, yeni argo yasak. Her cumartesi saat yedide dostluk maçı içerisinde elmas çekilişi yapılır. Kanalıma hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, beni elli abonede şimdi çekilişimiz vardı Nonolive'da. Ve her cumartesi, bugün günlerden ne? Pazar. Bir cumartesi daha o zaman şey olacak. Hesap çekilişimiz yapılacak bu. Bu hesap değil, başka bir hesap. Hesap çekilişimizden sonra yüz abonede de elma kod çekilişi vardı herhalde. Böyle devam edecek. beş yüz aboneye kadar bir listemiz var. Ve kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kısacası böyle. Bu ilk videom, YouTube'a girişimi size belirtmek için çektim bu videoyu. Evet arkadaşlar, beni elli abone yapmayı unutmayın. Hepinize bay bay.